Herkese merhaba, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün böyle yumuşacık pamuk gibi açma yapacağız. Tek tepside hem sade hem çikolatalı hazırlıyoruz. Bunun için bir paket yaş maya, 2 yemek kaşığı şeker, 1,5 tatlı kaşığı tuz, 1 su bardağı ılık süt ekliyorum. 1 su bardağı ılık su ekliyorum. Ve 1 su bardağı sıvı yağ ekledim. Bir tane de yumurtanın beyazını ekleyeceğim. Sarısını üzerinde kullanacağız. Malzeme listelerini videonun altından ulaşabilirsiniz. İsterseniz oradan da bakarak hazırlayabilirsiniz. Sıvıları karıştırdım. Daha sonra yavaş yavaş unumu ilave ederek elime yapışmayan yumuşak kıvamlı bir hamur elde edeceğim. Toplamda 5,5-6 su bardağı un yeterli olacaktır. Ama siz yine de böyle yavaş ve kontrollü bir şekilde ekleyin ununuzu. Unumu ilave ettim. Hamurum toparlandı bakın. Bu şekilde gayet yumuşak bir hamur elde ediyoruz ve mayalanmaya bırakıyoruz. Hamurum mayalandı. Mayalandıktan sonra şöyle bir toparlayıp havasını alıyoruz. Daha sonra da böyle mümkün olduğunca eşit bezelere böleceğiz. Mandalina büyüklüğünde, mandalinadan biraz daha büyük bezeler alabilirsiniz. Bu şekilde bakın bezelerimin büyüklüğü de böyle olacak şekilde ayarlıyorum. Daha sonra bu yapmış olduğum bezelerin yarısına böyle birer çay kaşığı tereyağı yerleştiriyorum. Diğer kısmını sade bırakacağım. Bakın tereyağlı olanları şöyle elimle güzelce üzerine tereyağını yayıyorum. Zaten elinizin ısısıyla rahatlıkla eriyor. Bunlar sade olanlar, çikolatalı olanların üzerinde tereyağı kullanmıyoruz. Bakın bu şekilde rulo yaptım. Kendi etrafında çevireceğim ve birleştireceğim. Hem sade hem çikolatalı olandan birer tanesi de göstereceğim. Zaten diğerlerini de aynı şekilde hazırlayacağız. Sade olanı hazırladım. Şimdi şöyle bir tane de çikolatalı hazırlayayım. Bunu da aynı şekilde elinizle açıyorsunuz. Daha sonra üzerine böyle arasına kahvaltılık çikolatalardan süreceğim. Miktarını dilediğiniz şekilde ayarlayabilirsiniz. Böyle bol çikolatalı seviyorsanız daha fazla kullanabilirsiniz. Bu arada aynı hamuru hazırlayarak içerisini peynirli, zeytin ezmeli ya da haşhaşlı, tahinli de yapabilirsiniz. Size de fikir olsun. Bu şekilde bakın. Aynı şekilde yine rulo yapıyorum. Kendi etrafında böyle çevireceğim ve uç kısımlarını birleştireceğim. Kalan hamurumu da aynı şekilde hazırlıyorum. Hazırladıktan sonra da üzerlerine ayırmış olduğum bir tane yumurtanın sarısını sürüp önceden ısıttığım 200 derecelik fırında pişiriyorum. Pişme süresi fırınınıza göre değişebilir. O yüzden kontrol ederek pişirin.
Açmalarım hazır. Size şöyle bir tanesini göstereyim. Bu sade olan, bir tane de çikolatalıdan göstereceğim. Gayet yumuşak, böyle pamuk gibi bir açma oluyor. İzlediğiniz için de teşekkür ediyorum. Deneyecek olan herkese de şimdiden afiyet olsun. Eğer kanalıma abone değilseniz de abone olmayı ve zilinizi açmayı da unutmayın.